Serap Hanım'ı davet etmedin mi? Çok ayıp oldu.
Asla şahsi bir şey değil. Orhan'ı tanımadığı için söylemeyi de lüzum görmedim. Bahsi de geçmedi. Geçse muhakkak gel derdim. Hay Allah. Gerçekten ayıp mı oldu?
Madem annesiyle yalnız kalmak istiyor, lütfen bırakın. Orada kalsın.
Biz de kendisiyle kapıda karşılaştık tatsız bir vaziyette. Hiç istemezdim.
Neyi kastediyorsun?
Neredeyse hanımefendiyi içeri almıyorlardı.
Ne yiyeceksin?
Bilmem. Ben bu yemeklerin hiçbirini bilmiyorum ki. Kemal. Hadi gidelim buradan.
Delirdin mi kız? Daha yeni geldik.
Burası çok pahalı.
Sen parayı merak etme. Canın istediğini söyle.
Ee, özür dilerim.
Şey biz...
Ee, özür dilerim ama sizden çıkmanızı rica edeceğim.
Anlamadım.
Ee, burası özel bir lokal. Lütfen çıkar mısınız?
Biz de herkes gibi yemek yiyeceğiz. Parasıyla değil mi kardeşim?
Ee, hanımefendi lütfen, müşterilerimiz rahatsız oluyorlar.
Biz kimseyi rahatsız edecek bir şey yapmadık.
Tamam beyefendi, uzatmayın. Hanımefendi.
Çek lan elini.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Yükseltirsek ne olur be?
Buyurun lütfen.
Onun gibi birini kulübe almamalarına şaşmamalı. Abimle evlenmeden önce nasıl bir hayat yaşadığını bilmiyorsun.
Evet bilmiyorum. Fakat aldırmıyorum da. Kimse kapısına gelen bir müşteriye bu kadar mazeretsiz bir biçimde içeri giremezsiniz dememeli.
Orhan işte. Daima mazlumdan yana. Hoş geldin Orhan.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
<clears throat> Kıymetli arkadaşlarım, topraklarım. Bu gece sizleri burada görmek beni çok duygulandırdı. Bu vesileyle bu unutulmaz geceyi bana yaşattığı için Paşazade'ye ve sizlere çok teşekkür ederim. Duygularımı kelimelerle tarif etmek olanaksız. Sizleri hep hasretle anmıştım. Ve şu an bu hasretin bittiği andır. Şerefinize, sıhhatinize ve gelecek güzel günlere.
Sen bugün Madame Emma'ya çok erken gitmedin mi?
Gittim.
E, o vakit biliyorum bu insanların bu akşam buraya geleceğini. Kemal bile burada.
Biliyorum.
Yani biz neye o masada değiliz?
Biz seninle yalnız geldik ana. Ben bu akşam anacığımla yalnız olayım istedim.
İçecek olarak ne alırsınız efendim?
Bana meyve suyu, anama da bir kadeh kırmızı şarap.
Peki efendim.
Ben de bu akşam içecek miyim ondan?
He?
Babam duysa gülse kafamı kopartır.
Bir kadehçikten hiçbir şey olmaz. Hem sen de içersin, dertlerini unutursun biraz ya. Allah Allah. Hem kırmızı şarap kan yapar.
Hala aynı deli güllü.
Karın nerede?
O daha sonra gelecek.
Bir de kızın olmuş galiba.
Oo, o çok uzun yıllar önceydi. Şimdi on yedi yaşında. Neriman?
Affedersin.
İyi misin?
Çok, çok affedersin. Orhan, darılmazsan ben bu vaziyette daha fazla kalamayacağım.
Seni anlıyorum.
Sana hoş geldin demek için geldim ama... buradayken bile burada değilim işte.
İzah etmene lüzum yok. Anlıyorum.
Çok naziksin. Samimiyetine istinaden açıkça söyledim. Müsaade edersen ben bu gece için bu kadar diyebilir miyim?
Madem huzursuz hissediyor, gitsin.
Lütfen bağışla beni.
Bundan böyle Adana'dayım. Sık sık görüşeceğiz Neriman.
Afiyet olsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Sıkılıyor musun?
Evet.
Ben de çok fazla uzatmayacağım zaten.
Ee, sen neler yapıyorsun Halide?
Evlendim, çiftlikten ayrıldım.
Sebep?
Çok uzun bir hikaye, sonra anlatırım.
Peki.
Sen buraları görmeyeli çok şey değişti. Hikaye çok Orhan.
Öyle görünüyor.
Orhan, hmm, yemeğin ortasında oyun bozanlık yapmak istemiyorum ama...
Anlaşıldı, siz de kalkıyorsunuz.
Dün gece bir sözümüz vardı. Yeğenim Ramazan'a. Bu yüzden çok yorgunuz. Kusurumuza bakmazsan eğer.
Rica ederim. Söz konusu bile olmaz. Ayrıca bana bir misafir gibi davranmazsanız evime geldiğimi daha çok hissederim.
Seni gördüğüme ve geri dönmene çok sevindim.
Ben de öyle Halide. Memnun oldum beyefendi.
Ben de. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kim o adam? Hangi adam?
Kapıda.